Saray görevlilerini birazcık açmak istiyorum. Osmanlı Devleti'nde bir gelenek vardı ki bu padişahın protokole çok önem verdiğini gösteriyor. Protokol kuralları Osmanlı Devleti'nde mütevazi bir yaşam sürüldüğünü de göstergesidir aynı zamanda. Birunun içerisinde yer alan bazı devlet görevlilerinden az önce isimlerini sayarak bahsetmiştim. Birunun içerisinde mesela Çakırcıbaşı, Şahincibaşı, Atmacıbaşı, Müteferrikalar, Baltacılar, Peykler, Mehterler, Sakalar, Terziler, Aşçılar, Mirahurlar yer almaktaydı. Birkaçının tanımını vereyim ben size. Çakırcılar vardır. Mesela bunlar padişah için düzenlenen av törenlerini organize ederler. Müteferrikalar vardır. Enderun'dan çıkan içi olanlarından oluşur bunlar. Müteferrikalar özellikle padişahın yanında süslü giysiler, gösterişli giysiler giyerek görev alan kişilerdir. Mesela mirahurlar vardır. Mirahurlar saraydaki atların bakımıyla ilgilenen görevlilerdi. Devam edelim arkadaşlar. Birunda görev alanları görmekteyiz. Mesela haceganlar vardır. Haceganların içerisinde müneccim başları vardır. Gelecekle ilgili tahminlerde bulunurlar. Hekim başları vardır. Bunlar saraydaki hekimlerdir. Padişah hocaları vardır. Yüksek ilmiye rütbesiyle hizmet eden hocalardır bunlar. Yine Hacegan sınıfında yer alan Birun'un görevlilerindendir. Eminler vardır Birun görevlilerinin içerisinde ve bunlar kendi arasında üçe ayrılır. Mesela şehremineler vardır. Şehir işleriyle ilgilenenlerdir. Bizim bugünkü belediye hizmetleriyle benzer bir yapılanmaları vardır. Şehremineler şehir işleriyle ilgilenen kişilerdir. Darphane emini vardır. Para bastırmadan sorumludur bunlar. Matbaayı amire emini vardır. Sarayın mutfak işlerinden sorumlu kişilerdir. Erbabı hizmet vardı. Kendi arasında 6 bölüme ayrılır. 6 görevlisi vardır birinin içerisinde. Emiri alem var mesela. Emiri alemler saltanat sancaklarından sorumlu kişilerdi. Kapıcılar kehüdası vardır. Sarayın kapılarını bekleyen görevliler. Çaşnigirbaşı var. Sofra hizmetlerini den sorumlu bir kişiydi. Bostancılar sarayın bahçesi, bostanı gibi işlerden sorumluydular. Yine ehli hiref vardır. Saray zanaatkarlarıdır bunlar. Çavuşbaşları Divan-ı Hümayun toplantılarında yer alan görevlilerdi yine. Devam edelim. Enderun'daki görevlilere baktığımızda has oda başı vardır. Has oda başı has odanın amiridir de aynı zamanda. Silahtar ağa padişahın silahlarından sorumlu kişilerdir. Çuhadar ağa padişahın kaftan ve kürklerine bakan görevlilerdir. Rikaptarlar padişahın çizme ve ayakkabılarından görevli kişilerdir. Dülbent ağası padişahın sarıklarından, çamaşırlarından sorumlu kişiler. Kapı ağası sarayın genel sorumlusu ve sarayda padişahın mutlak vekilidir de aynı zamanda kapı ağaları.
Devam edelim. Enderun bölümünde bu görevlilerin dışında ak ağalar, acemiler ve devşirmeler de yer almaktaydı. Biliyorsunuz devşirmeler Hristiyan çocuklardan oluşan bir sınıftı. Padişahın özel hayatını sürdüğü harem, haremde kendi arasında üçe ayrılıyordu. Saray ağası vardır. Görevli olarak saray ağasını görmekteyiz. Sarayın temizlik ve düzeninden sorumluydu. Saray keyhüdası ise saray kapısını bekleyen bir görevli. Hazinedar ağa ise Harem-i Hümayun'un masraflarıyla ilgileniyordu. Çünkü haremin de ayrı masrafları vardı ve bunlardan sorumlu idi. Haremde bu görevlilerin dışında iç oğlanları, harem ağaları, keyhudalar, imamlar da görev almaktaydı. Osmanlı Devleti'nin en önemli idari kurumu ilk defa Orhan Bey tarafından Divan-ı Hümayun olarak kurulmuştu. Devlet mekanizması Orhan Bey döneminde devletleşme politikasıyla Divan-ı Hümayun'un Bursa'da açılmasıyla birlikte başlar. Devleti ilgilendiren bütün konularda Divan-ı Hümayun'da görüşülürdü. Adli, siyasi, ticari bütün konular Divan-ı Hümayun'da görüşülür ki bu toplantılar kubbe altı olarak adlandırılan sarayda gerçekleşirdi. Osmanlı Devleti'nde Orhan Bey'den Fatih'e kadar geçen sürede divan her gün toplanıyordu. Fatih zamanında divan toplantıların sayıları değişmiştir. Daha da azalmıştır Fatih'le birlikte. Haftada 4 güne düşürülmüştür. 17. yüzyılda ise divan artık her gün ya da haftada 4 gün şeklinde değil, 2 hafta haftada 2 gün olarak toplanmaya başlanmıştır. Divanı şöyle düşünebiliriz. Bizim bugün günümüzdeki Yargıtay, Danıştay, Anayasa Mahkemesi'nin yine içerisinde Bakanlar Kurulu'nun görev aldığı yer olarak düşünebiliriz. Bu Osmanlı'daki devlet yönetimine Divan-ı Hümayun diyorduk. Aynı zamanda halka açık bir kuruldur Divan-ı Hümayun. Devlet milletle olan bağlarını burada güçlendirmek istemiştir. Bu yüzden adalet işleri de burada görüşülüyordu. 18. yüzyılda ise Divan-ı Hümayun devlet yönetimindeki işlevi azalmaya başladı. Artık devletin yönetim mekanizması 18. yüzyılda Divan-ı Hümayun'da çok etkili olmamaya başladı. Divan-ı Hümayun üyelerine baktığımızda Vezir-i Azam, vezirler, kazaskerler, defterdarlar, nişancı ve Kaptanı Derya bu bölümde yer almaktaydı. Vezir-i Azamların görevine baktığımızda Vezir-i Azamlar siyasi ve askeri konularda geniş yetkilere sahiplerdi. Aynı zamanda da padişahın mutlak vekilleriydi. Vezirler saraydaki önemli görevlilerden bir tanesiydi. Devlet işleri Vezir Azam tarafından yürütülmekteydi. Yardımcıydı Vezir Azamlar aynı zamanda. Kazaskerler Anadolu ve Rumeli kazaskerleri olarak ikiye ayrılıyordu. Osmanlı'nın yargı ve eğitim teşkilatını idare eden kişilerdi.
Defterdarlar Anadolu ve Rumeli defterdarı olmak üzere iki bölümdeydi. Osmanlı'nın mali işleriyle uğraşıyordu defterdarlar. Nişancılar ise padişahın tuğrasını çeken kişilerdi. İç ve dış yazışmalar yaparlardı yine. Kaptanı deryalar ise Osmanlı donanma komutanları olarak adlandırılmaktadır diyorum. Ve konumuzu burada bitiriyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Saray görevlilerini birazcık açmak istiyorum. Osmanlı Devleti'nde bir gelenek vardı ki bu padişahın protokole çok önem verdiğini gösteriyor. Protokol kuralları Osmanlı Devleti'nde mütevazi bir yaşam sürüldüğünü de göstergesidir aynı zamanda. Birinin içerisinde yer alan bazı devlet görevlilerinden az önce isimlerini sayarak bahsetmiştim. Birinin içerisinde mesela Çakırcıbaşı, Şahincibaşı, Atmacıbaşı, Müteferrikalar, Baltacılar, Peykler, Mehterler, Sakalar, Terziler, Aşçılar, Mirahurlar yer almaktaydı. Birkaçının tanımını vereyim ben size. Çakırcılar vardır. Mesela bunlar padişah için düzenlenen av törenlerini organize ederler. Müteferrikalar vardır. Enderun'dan çıkan içi olanlarından oluşur bunlar. Müteferrikalar özellikle padişahın yanında süslü giysiler, gösterişli giysiler giyerek görev alan kişilerdir. Mesela mirahurlar vardır. Mirahurlar saraydaki atların bakımıyla ilgilenen görevlilerdi. Devam edelim arkadaşlar. Birunda görev alanları görmekteyiz. Mesela haceganlar vardır. Haceganların içerisinde müneccim başları vardır. Gelecekle ilgili tahminlerde bulunurlar. Hekim başları vardır. Bunlar saraydaki hekimlerdir. Padişah hocaları vardır. Yüksek ilmiye rütbesiyle hizmet eden hocalardır bunlar. Yine Hacegan sınıfında yer alan Birun'un görevlilerindendir. Eminler vardır Birun görevlilerinin içerisinde ve bunlar kendi arasında üçe ayrılır. Mesela şehremineler vardır. Şehir işleriyle ilgilenenlerdir. Bizim bugünkü belediye hizmetleriyle benzer bir yapılanmaları vardır. Şehremineler şehir işleriyle ilgilenen kişilerdir. Darphane emini vardır. Para bastırmadan sorumludur bunlar. Matbaayı amire emini vardır. Sarayın mutfak işlerinden sorumlu kişilerdir. Erbabı hizmet vardı. Kendi arasında 6 bölüme ayrılır. 6 görevlisi vardır birinin içerisinde. Emiri alem var mesela. Emiri alemler saltanat sancaklarından sorumlu kişilerdi. Kapıcılar keyhüdası vardır. Sarayın kapılarını bekleyen görevliler. Çaşnigirbaşı var. Sofra hizmetlerini den sorumlu bir kişiydi. Bostancılar sarayın bahçesi, bostanı gibi işlerden sorumluydular.
Yine ehli hiref vardır. Saray zanaatkarlarıdır bunlar. Çavuşbaşları Divan-ı Hümayun toplantılarında yer alan görevlilerdi yine. Devam edelim. Enderun'daki görevlilere baktığımızda has odabaşı vardır. Has odabaşı has odanın amiridir de aynı zamanda. Silahtar ağa padişahın silahlarından sorumlu kişilerdir. Çuhadar ağa padişahın kaftan ve kürklerine bakan görevlilerdir. Rikaptarlar padişahın çizme ve ayakkabılarından görevli kişilerdir. Dülbent ağası padişahın sarıklarından, çamaşırlarından sorumlu kişiler. Kapı ağası sarayın genel sorumlusu ve sarayda padişahın mutlak vekilidir de aynı zamanda kapı ağaları. Devam edelim. Enderun bölümünde bu görevlilerin dışında ak ağalar, acemiler ve devşirmeler de yer almaktaydı. Biliyorsunuz devşirmeler Hristiyan çocuklardan oluşan bir sınıftı. Padişahın özel hayatını sürdüğü harem, haremde kendi arasında üçe ayrılıyordu. Saray ağası vardır. Görevli olarak saray ağasını görmekteyiz. Sarayın temizlik ve düzeninden sorumluydu. Saray kehüdası ise saray kapısını bekleyen bir görevli. Hazinedar ağa ise Harem-i Hümayun'un masrafları ile ilgileniyordu. Çünkü haremin de ayrı masrafları vardı ve bunlardan sorumlu idi. Haremde bu görevlilerin dışında iç oğlanları, harem ağaları, kehüdalar, imamlar da görev almaktaydı. Osmanlı Devleti'nin en önemli idare kurumu ilk defa Orhan Bey tarafından Divan-ı Hümayun olarak kurulmuştu. Devlet mekanizması Orhan Bey döneminde devletleşme politikasıyla Divan-ı Hümayun'un Bursa'da açılmasıyla birlikte başlar. Devleti ilgilendiren bütün konularda Divan-ı Hümayun'da görüşülürdü. Adli, siyasi, ticari bütün konular Divan-ı Hümayun'da görüşülür ki bu toplantılar kubbe altı olarak adlandırılan sarayda gerçekleşirdi. Osmanlı Devleti'nde Orhan Bey'den Fatih'e kadar geçen sürede divan her gün toplanıyordu. Fatih zamanında divan toplantıların sayıları değişmiştir. Daha da azalmıştır Fatih'le birlikte. Haftada 4 güne düşürülmüştür. 17. yüzyılda ise divan artık her gün ya da haftada 4 gün şeklinde değil, 2 hafta... Haftada 2 gün olarak toplanmaya başlanmıştır. Divanı şöyle düşünebiliriz. Bizim bugün günümüzdeki Yargıtay, Danıştay, Anayasa Mahkemesi'nin yine içerisinde Bakanlar Kurulu'nun görev aldığı yer olarak düşünebiliriz. Bu Osmanlı'daki devlet yönetimine Divan-ı Hümayun diyorduk. Aynı zamanda halka açık bir kuruldur Divan-ı Hümayun. Devlet milletle olan bağlarını burada güçlendirmek istemiştir. Bu yüzden adalet işleri de burada görüşülüyordu. 18. yüzyılda ise Divan-ı Hümayun devlet yönetimindeki işlevi azalmaya başladı. Artık devletin yönetim mekanizması 18. yüzyılda Divan-ı Hümayun'da çok etkili olmamaya başladı.
Divan-ı Hümayun üyelerine baktığımızda Vezir-i Azam, vezirler, kazaskerler, defterdarlar, nişancı ve Kaptanı Derya bu bölümde yer almaktaydı. Vezir-i Azamların görevine baktığımızda Vezir-i Azamlar siyasi ve askeri konularda geniş yetkilere sahiplerdi. Aynı zamanda da padişahın mutlak vekilleriydi. Vezirler saraydaki önemli görevlilerden bir tanesiydi. Devlet işleri Vezir-i Azam tarafından yürütülmekteydi. Yardımcıydı Vezir-i Azamlar aynı zamanda. Kazaskerler Anadolu ve Rumeli kazaskerleri olarak ikiye ayrılıyordu. Osmanlı'nın yargı ve eğitim teşkilatını idare eden kişilerdi. Defterdarlar Anadolu ve Rumeli defterdarı olmak üzere iki bölümdeydi. Osmanlı'nın mali işleriyle uğraşıyordu defterdarlar. Nişancılar ise padişahın tuğrasını çeken kişilerdi. İç ve dış yazışmalar yaparlardı yine. Kaptanı Deryalar ise Osmanlı donanma komutanları olarak adlandırılmaktadır diyorum. Ve konumuzu burada bitiriyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.